FIRAT Kalkınma Ajansı, Elazığ'ın da aralarında bulunduğu bazı illerin turizm faaliyetlerinin arttırılması için turizm acentelerine destek projesi hazırladı. FIRAT Turu isimli proje iki bin yirmi bir yılı için bir Temmuz'la bir Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek turlar için uygulanacak. FIRAT Kalkınma Ajansı bölgenin tanıtımı ve bölgeyi yeni bir tur destinasyonu haline getirebilmek amacıyla FIRAT Turu projesi hazırladı. Hazırlanan proje kapsamında Elazığ'la birlikte Malatya ve Bingöl illerine gelen tur sayılarının artırılması, zaman içerisinde süreklilik kazandırılması ve bu illerdeki turizm faaliyetlerinin ve gelirlerinin artırılması ve illerin tanıtılarak turizm hareketliliğinin sağlanması hedefleniyor. Diğer illerle birlikte Elazığ sınırları içerisinde olmak kaydıyla herhangi birinde iki gece veya herhangi ikisinde birer gece, toplamda minimum iki gece konaklama yapmak ve bu illeri tanıtıcı en az iki tam günlük bir tur içeriğine sahip olmak koşuluyla ajans desteği sağlanacak. Hazırlanan projeden sadece Elazığ, Malatya, Bingöl ve Tunceli dışından gelen turlar faydalanabilecek. Proje iki bin yirmi bir yılı için bir Temmuz'la bir Kasım tarihleri arasında gerçekleştirilecek turlar için uygulanacak. Tur başına en fazla yirmi kişinin her bir gece için en fazla K D V dahil seksen beş T L'si ajans tarafından karşılanacak. Kişi başı K D V dahil toplam iki gece için yüz yetmiş T L destek sağlanacak.